Harika ama terk edilmiş bir hayvan yaşam parkına giriyorsunuz. Hayvan kafeslerindeki otlar çok uzamış. Küçük evler uzun süre önce terk edilmiş ve her yer örümcek ağları ve küflerle kaplanmış. Karanlık bir binaya giriyorsunuz ve önünüzde yeşil bir parıltı fark ediyorsunuz. Yaklaşınca kocaman bir akvaryum görüyorsunuz. İçinde eski ve yeşil bir su var ancak asıl dikkatinizi çeken içindeki büyük balığın silüeti oluyor. Gördüğünüz büyük beyaz köpek balığı formaldehit solüsyonunun içinde ve bu onun neredeyse kusursuz şekilde korunmasını sağlamış. 2012 yılında Avustralya'daki Vahşi Yaşam Harikalar Diyarı faaliyetlerini durdurdu. Bütün hayvanları başka yerlere taşıdılar ancak köpek balığı unutuldu. 2018 yılında şehir kaşifi Luke McPherson bu terk edilmiş yeri ziyaret etti ve mumyalanmış köpek balığının videosunu yayınladı. Video milyonlarca kez görüntülendi ve köpek balığına Rosie ismi verildi. O zamandan beri park çok fazla turist çekti. Ne yazık ki parkı ziyaret edenler arasında vandallık yapanlar da vardı. Akvaryuma zarar verdiler ve üzerine grafiti çizdiler. İnsanlar bu alışılmadık keşfi kurtarmak istediler ve köpek balığı akvaryumu neredeyse yok olmak üzereyken onu açık bir sergi merkezine taşıdılar. Orada akvaryumu tamir ettiler ve köpek balığının görünümünü korumak için içindeki sıvıyı yenilediler. Bir sonraki terk edilmiş durağımız çok daha korkutucu. Muhtemelen bu yüzden çok sayıda ziyaretçi çekiyor. Çekya'daki küçük Lukova köyündeyiz. Burası küçük evleri, şirin sokakları ve zengin doğasıyla gerçekten de çok güzel. Birden ağaçların arasındaki eski bir şapelin silüetini görüyorsunuz. Henüz içeri bile girmeden terk edilmiş olduğunu anlıyorsunuz. Eski tuğlalar, rengi solmuş duvarlar ve paslanmış bir metal çatı görüyorsunuz. Biraz ürkütücü görünüyor. İçeri adım atıyorsunuz. Burayı gece keşfetmeye gelen bazı gezginler içeride ne olduğunu görünce çığlık atarak kaçardı. Şapelin içinde azizler var. Çoğu banklarda oturuyor ve bazıları da ayakta. Hiçbir hareket etmiyor tabii. Çünkü hepsi alçı heykeller. Korkutucu olan şey hepsinin beyaz çarşaflarla örtülü olması.
1968 yılında şapelin çatısı çürümeye başladı. En sonunda çöktü ve köyün sakinleri şapele gelmeyi bıraktı. 2014 yılında bir sanatçı alçıdan heykeller yaptı ve binanın periliymiş gibi görünmesi için içeri yerleştirdi. Heykeller dünyanın her yerinden turist çekiyor ve bu da şapeli restore etmek için para toplanmasına yardımcı oluyor. Şimdi de Amerika'ya geldik. Western otoyolu boyunca ilerliyoruz. Yolun iki yanında da gür ormanlar var. Otobüs durağına varınca arabadan iniyorsunuz. Duyduğunuz garip şeyin ne olduğunu görmek için ormana girmeniz gerekiyor. Çalıların, çamurun ve ağaçların içinden geçiyorsunuz ve işte buradasınız. Başta garip bir şey görmüyorsunuz. Her şey normal görünüyor. Sonra yukarı bakıyorsunuz. Kelimenin tam anlamıyla ağacın içinde paslı kırmızı bir bisiklet var. Ormanın bir parçası haline gelmiş. Tekerlekler ve gidon hariç her şey ağacın gövdesinin içinde. Meğer 1954 yılında bölgede yaşayan bir çocuğa bir bisiklet hediye etmişler. Çocuk hediyesinden memnun kalmamış. Bisikletin lastikleri çok ince ve sertmiş. Ve gidonu 3 tekerlekli bir çocuk bisikletinden alınmış gibi görünüyormuş. Bir gün çocuk arkadaşlarıyla ormanda oynuyormuş ve bisikleti olan tek çocuk oymuş. Herkes evlerine dağılmaya başladığında çocuk bisikletini ağacın yanına bırakmış. Ağaç büyümeye devam etmiş ve bisiklet ağacın bir parçası olmuş. Soğuk ve karanlık yerleri bırakıp Güney Kaliforniya çölünün ortasına gelelim. Güneş kavurucu ve etrafta kimsecikler yok. Sadece kum, kuru çalılar ve uzaklarda dağlar var. Birkaç saat geçti, susadınız. Güneş cildinizi yakıyor. Birden su görüyorsunuz ya da bu bir serap mı? Öyle olmadığını umarak yaklaşıyorsunuz. Yaşasın, bu gerçek su ama vaha değil. Burada çölün ortasında sahipsiz bir yüzme havuzu var. İçine atlamak ne güzel olurdu. Bu havuza sosyal havuz deniyor. 2014 yılının yazında bir sanatçı inşa etti. Bu havuza isteyen herkes girebilir ancak onu herkes bulamaz. Maalesef bugün bu havuzun sadece enkazı kaldı. Terk edilmiş yerler sadece tüyler ürpertici ve tuhaf şeylere ev sahipliği yapmaz. Bazı şeyler onları bulan kişileri zengin edebilir.
Şimdi de Paris'teki Pigalle kırmızı ışıklı bölgeye gidiyoruz. Burası bir yerleşim yeri ve hiçbir yer terk edilmiş gibi görünmüyor. Buradaki evlerden birine giriyorsunuz. Girişte posta kutusundaki postalarını kontrol eden insanlarla karşılaşıyorsunuz. Merdivenlerden yukarı çıkıyorsunuz ve bir dairenin kapısında duruyorsunuz. Kapı yıkık dökük görünüyor. Açıp içeri giriyorsunuz. Burada gördükleriniz size perili ev filmlerindeki korkunç sahneleri hatırlatıyor. Evdeki tüm mobilyalar ve dekoratif eşyalar farklı bir yüzyıla ait. Bütün daire antika gibi görünüyor. Her yeri kalın bir toz tabakası kaplamış. Eski ve tüyler ürpertici bebekler ve peluş oyuncaklar masalarda ve yerlerde duruyor. Bir müzik kutusu açıp ürkütücü bir müzik eklerseniz korku filmi setiniz hazır olur. Sanki zamanda bir asır geriye gitmişsiniz gibi geliyor. Bu bir bakıma doğru. Dairenin sahibi 1940'larda taşındı. Her şeyi olduğu gibi bıraktı. Daire 70 yıldır olduğu gibi duruyor. Daire 2010 yılında insanlar apartman sahibinin mülkünün değerini belirlemeye çalıştığında keşfedildi. Kadın başka bir yerde yaşıyordu ve oradan kimseye bahsetmemişti. Uzmanlar daireyi açtıklarında İtalyan ressam Giovanni Boldini'nin 19. yüzyılda yaptığı bir tablo buldular. Bu tablo 2,5 milyon dolara satıldı. Şimdi Namibya'daki başka bir çöle gidiyoruz. Burada kum tepeciklerinin arasında okyanus kıyısından çok da uzak olmayan bir yerde kurumuş bir lagün ve yarısı kuma gömülmüş eski ve batmış bir gemi göreceksiniz. Daha doğrusu gemiden geriye kalanları göreceksiniz. Bu Portekiz gemisi yaklaşık 500 yaşında. Başta Lizbon'dan 1533 yılında yola çıkmış ve Namibya'da elmas madenciliği yapılan bir şehrin yakınlarında kaybolmuş. Geminin enkazının arasından yürürken geminin o zamanlardan kalan parçalarını bulabilirsiniz. Bunlardan en ilginç olanı da altın sikke dolu bir sandıktır. Değerli hazineyle birlikte bu geminin net değerinin 12 milyon doların üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Enkaz 2008 yılında jeologlar tarafından keşfedildi ancak tüm görkemi 8 yıl sonra ortaya çıktı. Şimdi New York sokaklarında yürüyorsunuz. Karanlık ve ıssız bir ara sokaktan geçerken çöp kutuları görüyorsunuz. Çöp kutularından birinden boyalı bir tuval sarktığını görüyorsunuz. Çöp kutusundan çıkarıyorsunuz ve bir tablo olduğunu anlıyorsunuz. Pek net değil ama çok güzel görünüyor.
Sanat eserlerinin çöp kutusuna ait olmadığına karar verip eve götürüyorsunuz. Önünüzdeki 4 yıl boyunca bu tablonun farklı bir özelliğini bulmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra bir gün antika eşyaların olduğu bir internet sitesinde bu tablonun 1 milyon dolar değerinde kayıp bir şaheser olduğunu öğreniyorsunuz. 2003 yılında New Yorklu bir kadının başına gelen tam da buydu. Çöpte tabloyu bulduğunda ondan yayılan gücü hemen hissetti. Kadın 1989'da tablonun sahibinden çalındığını öğrendi. Tabloyu sahibine geri verdi ve ödül olarak 15 bin dolar aldı. Tablonun adı Tres Personajes'ti. Meksikalı ressam Rufino Tamayo tarafından 1970 yılında çizilmişti. Bir koleksiyoncu bu sanat eserini eşine hediye olarak almıştı. Fakat birkaç yıl sonra çift yeni bir eve taşınırken tablo çalındı. Şimdi de yolculuğumuzu en gösterişli ve en büyük ölçekli buluşta bitirelim. Türkiye'deyiz. Çok uzun zamandır eski bir evde yaşıyorsunuz ve dekorasyonu değiştirmek istiyorsunuz. Tüm eskimiş eşyalarınızı atıyorsunuz ve sonra eski bir kileriniz olduğunu hatırlıyorsunuz. Bu kilere önceden hiç ihtiyacınız olmamıştı. Ama şimdi orayı bir odaya dönüştürmeye karar veriyorsunuz. Duvarlardan birini yıkıyorsunuz ve yer altına açılan bir tünel keşfediyorsunuz. Heyecanla oraya gidiyorsunuz ve tünelin sadece gizli bir odaya çıkmadığını keşfediyorsunuz. Tünel kocaman bir yeraltı şehrine çıkıyor. 1963 yılında bir Türk yerin 18 kat aşağısına inen antik bir şehir keşfetti. Bu şehir 20 bin kişiyi barındırabilecek, hayvancılık yapılabilecek ve besin üretilebilecek bir yerdi. Burası sadece labirent gibi bir tünel olmaktan çok uzaktı. İçinde bir şapel, bir okul, bir mutfak ve uygarlığın diğer tüm işaretleri vardı. Bu yeraltı şehri 1000 yılı aşkın bir süre önce Bizans döneminde kurulmuştu. Muhtemelen doğal afet ve savaşlardan korunmak için inşa edilmişti. Fakat en havalı ayrıntı buranın birkaç kilometre boyunca uzanan diğer pek çok tünele bağlanmış tek yeraltı şehri olmamasıydı.